Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz. Gramer kampımızda hızla ilerliyoruz. Çok güzel canlı yayınlar yaptık bu arada. Yani yapıyoruz. Gramer üzerine konuşuyoruz, kelimeler üzerine konuşuyoruz. Teşekkür ederim. Attığınız mailler, istekleriniz, sorularınız çok akıllıca. Gramer kanayan yaramız, işte ezberliyoruz vesaire vesaire. Ezberliyoruz dedim ya. Şimdi bu video aslında, bu videodaki konu hem sınavlarda test edildiği için tabii ki öğrenmek zorundayız ama çok da kafanızı takmayın diyeceğim bir konu. Infinitives and gerunds. Yani İngilizce'de bazı fiiller, atıyorum mesela hepinizin bildiği want var ya, istemek. Mesela bir şey içmek istiyorum, bir yere gitmek istiyorum dediğinizde want'tan sonra fiilin infinitive dediğimiz mastar, hani şu to'lu dediğiniz öğrenci diliyle konuşayım, hali gelir. İşte I want to go, I want to drink, I want to sleep, I want to work. Hani I want working olmuyor işte, I want to work oluyor. Bazı fiillerde kendilerinden sonra gerund dediğimiz işte ing diyor öğrenci arkadaşlar. Onların da diliyle konuşayım. Hani ing yani. Ing alır. Mesela risk losing their job gibi. Şimdi listeler vardır ya, hani ezberleriz ezberleriz falan filan, sınava girerken çaktırmadan avucumuza yazarız, bir şeyler olur falan filan. Bu öyle bir liste. Şimdi bazı fiiller var. Mesela want'tan sonra working yazdığınızda İngilizce öğretmeniniz böyle delirebilir. Yuh artık ya, want'tan sonra işte kaç defa söyledik, to work gelir ya da to do gelir, işte infinitive gelir. Risk fiilinden sonra ama siz risk gerund alır. Bir şeyi riske atmak, bir şey yapmayı. Risk losing my job yerine risk to lose dediğiniz zaman hiçbir İngilizce öğretmeni kızmaz size. Aynı hata, want'tan sonra nasıl gerund gelmiyorsa risk'ten sonra da infinitive gelmez. İşte bu kullanım sıklığıyla alakalı bir şey. Ama sınavlar soruyor arkadaşlar. Yani size diyor ki şunlar şunlar şunlar, hesitate, boşluk, nı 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 diye devam ediyor. Hoppa, hesitate'ten sonra ne gelir? Yani ezberlediysen senin için aşağı bakıp 5 saniyede cevabını vereceğim bir sorudur. Mantığı olanları geçiyorum çünkü sayıcı o kadar az ki hani kendilerinden sonra şöyle olan fiiller infinitive, böyle olanlar gerund alır diyemeyeceğim kadar az. O yüzden geçiyorum. Hani yok varsayıyorum. Bu videoda böyle iletişimsel değeri süper önemli değil ama sınav için for the sake of high score, yani yüksek skor aşkına bilmemiz gereken bir konu olduğu için infinitive gerund videosu yaptık bunu da. Yoksa geçen seferdeki hani causative'ler, conditional'lar, relative clause'lar, bunların iletişimsel değeri de var. Ama infinitive gerund'ın süper de yok yani. Yani tabii yanlış yapmaya ya da infinitive gerund'ları göz ardı etmeye sizi itmeyeyim. Hani öyle bir rolle üstlenmek istemiyorum. Yani demeyin ondan sonra ya Yavuz Hoca dedi ki infinitive gerund'lar önemli değilmiş. Sonra beni topa koymasınlar. Önemli. Bakın çiziyorum altını üstünü highlight ünlem. Önemli ama not very important. O kadar da değil. Yani siz günlük hayatta diyorsunuz ki "Oh, I want working in this company" dediniz. Ben başka bir şey anlamıyorum zaten. Sadece Evet, İngilizcesinde böyle bir orada to work olacaktı falan diyorum ama başka bir şey anlamıyorum. İletişimsel hatası olmuyor. Bunu demeye çalıştım sadece. INFINITIVE ve gerundlar için de bize buradan ulaşabilirsiniz. Size listesini gönderebiliriz. info@testatolyesi'nden bize ulaşabilirsiniz. İsteklerinizi, taleplerinizi söyleyin. Hep söylediğimiz gibi. Biliyorsak biz cevaplarız. Bilemiyorsak bir bileni buluruz, ondan size cevap göndeririz. Ve bu videoların da yayılması, daha çok insana ulaşabilmesi için paylaşmanızı rica ediyoruz. Şimdi 20 tane soruyla sizi baş başa bırakıyoruz. Her videoda olduğu gibi 30 saniyeniz var. Eminim fiili biliyorsanız 30 saniye falan almayacak. Yani 10 saniye sürdüğü zaman uzun sürdü bile diyeceksiniz. Görüşmek üzere pazar günü.